Benim bile niyetim yok. O kadar emek verdik abba.
Sıkıntı yok ya.
Şimdi yasaklanırsa bütün emeklerimiz boşa gidecek. Biz o kadar emek niye verdik? O kadar şey ettik.
Bir kazancınız oluyor mu TikTok'tan?
Tabii canım.
Oluyor, bir şeyler oluyor. 28 dolarım var. 2 dolar daha gelirse parayı çekeceğim.
O da iyi.
Hayatımızın parçası ya. TikTok olmazsa yapamazdık biz. Kapatmasınlar Türkiye'ninkini.
He abba, kapatmasınlar.
Abi çekme, ifşamı alma, kapat ya.
TikTok mu? Yok ya, TikTok yasaklanırsa bu gençler ne yapsın Allah'ını?
Onlar kullanıyormuş. Evet.
Aynen. Onlar zaten TikTok için yaşıyor. Ben telefonum olsa ben de kullanırım gerçi de. Yok, telefon kullanıyorum.
Aa, iyi. Çünkü bence saçma. Yani hiç sevmiyorum.
TikTok Amerika'da biliyorsunuz yasaklandı. 20 Eylül'den sonra kullanımına izin verilmeyecek. Türkiye'de de yasaklansın mı? Kullanıyor musunuz daha öncesinde?
Ben TikTok diye bir şey kullanmıyorum. Sadece Face, Instagram, Twitter kullanıyorum ama bunu da kimseye önermiyorum Twitter.
Neden peki?
Peki bunu bazı nedenler olduğu için de bir şey söylemiyorum. Sadece TikTok kullanmasını önermiyorum.
TikTok kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
Yasaklansın mı, yasaklanmasın mı? Ne düşünüyorsunuz? Amerika'da yasaklanmış.
Bana hiç fark etmez. Benimce yasaklanmasın. Mesela böyle bir şey var. Kimse ondan güzel şeylerde kullanıyor. Kimse kötü şeylerde. Benimce ben şimdi kadar TikTok kullandım. Ama hep bir şeyler öğrendim yani. Mesela canım sıkıldı, ben TikTok'a gideceğim. Türkiye'de genellikle çok güzel insanlar var. Şakalar yapıyor yani edebi bir şekilde. Onlardan bir şeyler faydalanıyoruz. Ben hiçbir zaman bunu kapanmasıya şey değilim yani. Razı değilim. Benim de dursun. Ve insanlar zaten öğrenmesi lazım bunları. Nasıl kullanmasını bilmesi lazım. Çünkü güzel bir şeydir yani. Kötü bir şey değil. Sadece kötü insanlar kötü kullanır, iyi insanlar iyi kullanır yani.
TikTok kullanıyor musunuz?
Evet.
Şimdi Amerika'da yasaklanıyor ya. Türkiye'de de yasaklansın mı? Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Bilmem, yasaklansın bence yani.
Neden? Kullanıyormuşsunuz.
Yani çünkü çok saçma sapan şeyler atıyorlar TikTok'a.
Sizinki nasıl peki?
Bizimki normal.
Klasik. TikTok kullanıyor musun?
Evet.
Amerika'da yasaklanacakmış. Burada da yasaklansın mı?
Hayır.
Yasaklanmasını istiyorsun. Peki sana nasıl bir getirisi var bunun?
Yani bir getirisi yok da ama bazı adamlar onunla para kazanıyor. Onun için diyorum, onlar için diyor.
Millet şımarmak için TikTok yapıyor, bilmem patlıyorlar. Geçen gün çocuğun biri gözü kör olmuştu.
Torpili yakmış atmıştı. Şişeden gözü kör oldu. Tik gözden yapıyorum diye.
Kapansın mı sizce TikTok?
Allah kapansa iyi olur. <laughs> İyi akşamlar, görüşürüz.
Sağ olun. TikTok kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Peki yani şu anda Amerika'da yasaklanması söz konusu ve Türkiye'de de öyle bir istekleri var insanların. Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla TikTok'un sahibi kimse yasaklıyorsa sana kimse bir şey diyemez. Yasaklayabilir. Serbest. Yasaklarsa da çok iyi olur çünkü Kayseri'nin gençleri TikTok'tan mafya olmuş.
Siz bayağı faydalanıyor musunuz peki hani TikTok'tan?
Faydalanmıyorum. Sadece izliyorum geçiyorum, izliyorum geçiyorum. Kimi tanınmak için, kimi para kazanmak için, kimi de ünlü olmak için.
İyi para kazanıyorlar mı?
Bilmiyorum. Kazananlar var. Kazananlar var. Günlük 6 milyar, 9 milyar. Ama takipçinin yüksek olması lazım.